Bugün sizlerle beraber Ninja Legends'le ben önce çekiyordum, sonradan gitti. Sonradan çekemedim. Bunları alıyorduk. Size göstereceğim şimdi. Mi? Küfür etme lan. Böyle var. Rocky'ye de biliyorsunuz. Bunda 2 kat, bunda 4 kat, bunda 6. İlk ben buydum. Sonradan video ile geliştim. <coughs> Bunu aldım. 9x, 12x, 15x, 20x. Burada 25x, 38x, 27, 57x, 100x. Bu da 175x. Bunları da almışım. En son bölgeyi de göstereyim ben size. Şu diye biliyorum. Buradan başladığına göre herhalde en güçlüsü şu Chaos Legends Island. Bundan başka güçlü var mı bilmiyorum. Ben şundan almak istiyorum. 15 kilo çift istiyor. Ama alamıyorum arkadaşlar. Şimdi bir tıklıyorum da oluyor. Ben de böyle böyle kasıyorum. Bu arada şurikenin güzel mi? Şuriken alalım. Patlıyormuş ya. Şuriken daha patlamalı bu. O yüzden 8. Tamam anladım ben şimdi. Kimse yürüyorum, 2 dakika çıkıyor sanıyorum. Arkadaşlar bu bölümde biraz güçlenelim. Hemen diğer bölümlere gidiyoruz. Neden diye sorarsanız bu bölüm kapışma bölümü olacak. Kapışma derken anlayan anladı, anlamayan öldü. Şimdi yere düşeyim hemen diğer bölüm. Çat. İşte geliyor. Özel harekat. Iron Man'den daha yükseğe çıktım. <laughs> Buralar şey, film izlesem genellikle Marvel izliyorum. Başka bir şey izlemiyorum. <clears throat> Venom'u da izlemeye çalışıyorum ama olmuyor. Acımasız Tanrı filmini bir bulamıyorum. Ne istiyorsun benden? Mini Sensei. Bak bakayım bende neler var. Orospu çocuğu. Ezik ezik şeyler veriyor. Abi çok girmeyi isterdim ama şu an giremem. Canım şey çanta ala ala canımı yükselteceğim. Ya ne istiyorsunuz benden artık? Bir şey verirsiniz diye açıyorum. Vermiyorsunuz. Huh. Bunları bir yerden hatırlıyorum. Sektir. Sadece Evolve etmiş. Evolve'e çok özel pet niye vereyim? Evolve edilmiş bir pet. Hayır hayır hayır, oraya geri gitmem lazım. Sonunda. Çağır. Spider. Buradan Lens belt alıyoruz. Sonra da map diyoruz. Önümüze gelene tek atacağız. Uzun süreceğine eminim. 80 milyondur. İyi, en azından 80 milyon. Hemen Kral Bambo'dan gidiyoruz Odashi'ye. Odashi, Odashi. <clears throat> Odashi mi? Tak tak diye almak çok güzel. Para da bir bitmiyor anasını satayım ben de. Dark Odashi. Adamısın.
Arkadaş yeter, elim yoruldu. Yeter ya, elim gitti, elim elim. Şimdi arkadaşlar turnuva geldiğinde başlatıyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla hayır dedim. Hayır olsun. Diğer turnuvada geliyoruz. Arkadaşlar savaştım ama turnuvayı çekmeyi unuttum. Neyse bu sefer turnuva yapmayacağım. Ben de Oğuz kankam gibi şey atlayacağım. İş çok zor ya. Yeni bölümlere çıkamıyorum. Dur lan. Mamayım ben. Direkt şuradan ışınlanayım daha kolay olsun. Yine bölüme geldiğimde geliyorum. Arkadaşlar hep ben böyle adalara geliyorum. Yoksa önceki adalar da var. Yani bunu unutmayın. Bunu alayım ben. Diğer adalarda geliyoruz. Arkadaşlar yeni adaya geldik. Hemen diğer adada. Arkadaşlar yeni adaya geldik. Tuzaklı bulut vardı ya. Bu adaya gelirken dikkat edin. Diğer adada görüşürüz. Arkadaşlar bayağı ilerledim. Fazla bir şey aldım. Canım çıktı. Falan. Biraz pet biriktirdim. Bunları kullanmaya vereceğim. Falan. Arkadaşlar size alabildiğim en güçlü kılıçları size kılıçları göstereyim. Bunlar şöyle. Şöyle kılıçlar var. Alabildiğim en güçlü kılıç. Nasıl göstereceğim? Bir de şöyle efektler var. Onu fark ettim. Şöyle ikilerde böyle eğiliyor, böyle şöyle yapıyor. Ama üstüne tıklayınca. Bundan sonrasını biliyorsunuz herhalde ama yine de göstereyim. Şimdi beltlere gelirsek böyle Phantom Sword. Ben bunu kullanıyorum. Kılıçta da şunu nerede? Her zaman herkese en güçlüsünü kullanıyor. C yazarken küfür ediyor zannediyorum.
Rank atlamayacağım. Sıfır biriktireceğim. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve